Merhaba gençler. Bu dersimizde çözeltilerde derişim konusundan bahsedeceğiz. Hocam derişim dediğimiz olay nedir? Artık çözeltilerin sayısal hesaplamaları demektir. Yani derişim deyince aklımıza şu geliyor arkadaşlar. Bir çözeltide çözülmüş maddenin bir ölçüsü olarak biz derişim kavramından bahsedeceğiz. Bu derişimden AYT'de çok daha detaylı inceleyeceğiz ama şu anda TYT'de sadece bu bilgi bize yeterli oluyor. Peki çözülen madde miktarını biz kütlece, hacimce, molce ya da ppm dediğimiz bir şekilde ifade edeceğiz. Tamam mı? Bunların hepsi neymiş? Bir derişim birimi olarak karşımıza gelecek. Peki ilk olarak kütlece yüzde derişim diyeceğiz. Bu ne demektir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. 100 gramlık bir çözelti aldık. Bak şurası çok önemli. 100 gramlık çözeltide çözülmüş maddenin gram cinsinden değerine kütlece yüzde derişim denir. Tamam mı? Bunu görsel olarak yüzde M bölü M kütle şeklinde göstererek de ifade edebiliriz. Bunun bir formülü var gençler. Formülü çoğu zaman kullanacağız. Hayat kurtaracak. Hatta ben formülden bunu çözmeyi daha çok seviyorum. Oran orantı da yapabiliyorsunuz ama buradan daha tatlı geliyor. Olay ne? Kütlece yüzde derişim deyince. Bak cümleye çok dikkat. Çözünen maddenin kütlesi. Bak çözünen bölü çözelti kütlesi. Buraya çözücüyü koyuyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Çözelti kütlesini. Yani çözücü artı çözüneni koyman lazım. Çarpı 100 dersen kütlece yüzde derişim ifade etmiş oluyorsun. Ne demek yani? Mesela %10'luk 100 gramlık bir tuzlu su çözeltisi diyor ya. Şunu diyorsun arkadaşlar. 100 gramın 10 gramı tuzsa geriye kalan 90 gramı kimmiş arkadaşlar? Suymuş. Buradaki mantıkla çözünen madde kimdi arkadaşlar? 10 gramlık tuz bölü 90 artı 10'dan da 100 burada geldi, çarpı 100 dediğimiz zaman gene kimi elde ediyoruz arkadaşlar? Kütlece %10'luk şeklinde getirebiliriz. Yani aşağıya çözücü artı çözünen, yani toplamda çözelti yazmayı sakın unutmayın. Peki bir tane bir soruya bakalım. 150 gramlık bir suya 50 gramlık tuz atılırsa oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Bak ilk olarak ben size formülden öğretmek istiyorum. Kütlece yüzde eşittir dedim, çizgimi çektim. Ne diyoruz arkadaşlar? M çözünen, bak M çözünen bölü M çözelti çarpı 100 gelecek mi? Bir daha bu kadar uzun yazmam, haberiniz olsun. Çözünen bölü çözelti derim. Peki çözünen dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Hocam 50 gram tuz atmışız. Bak 50 gram tuz atmışız. Neye? 150 gram suya. Hocam çözelti o zaman ne? 150 artı 50 şeklinde gelmeyecek mi? Yani burası 200 gram şeklinde geldi. Çarpı 100 diyeceğiz mi? 2 0 gitti, 2 0 buradan gitti mi? 50 bölü 2'den ne geldi arkadaşlar burası? %25'lik bir çözelti şeklinde karşımıza geldi. Bunun bir diğer çözüm şekli de şu. Biz çözeltinin kütlecesini istiyoruz ya, bak çözeltinin kütlecesi. Hocam oran orantıyla çözmek istiyorum diyenler için de çözelim onu. İkinci yolda da şöyle diyebiliyorsun. Çözeltim ne kadar? 150 burada, 50 burada, 200 gramlık çözeltim var değil mi? Bak 200 gram çözeltide Çözeltide ne kadar madde çözmüş? 50 gram çözmüş. 50 gram çözmüş. Diyorsun ki o zaman 100 gram da ne kadardır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir ne oldu? 100 çarpı 50 bölü 200'den 2 0 gitti, 2 0 gitti. 2'ye böldüm. Hocam kütlece %25'lik şeklinde gene bulmuş olurum. İki yolu da kullanabiliriz ama ben her zaman burayı tercih etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü daha pratik çözüyorsun. Ama hocam sürekli formülü ezberlemiyoruz mu? Aslında formülü ezberlemiyor. Hep aynı madde. Ve bu sistemi çoğu yerde de uygulayacağız. Moldeki sistem gibi. O kadar çok tekrarlayacaksın ki bir yerden sonra formül gibi değil de normal gibi çözebiliyorsun. Peki gelelim 7. sorumuza. Kütlece %20'lik 400 gramlık şekerli su çözeltisine 100 gram şeker eklenirse oluşan yeni çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Şimdi durdum. Ben de 400 gramlık şekerli su çözeltisi var. Dikkat et. Bu komple şeker ya da su değil. Şekerli su çözeltisi. Kütlece yüzde kaç? 20'lik. O zaman bunun %20'sini alırsam bak 2 0 gitti, 2 0 gitti. 4 çarpı 20'den buranın içerisinde 80 gram ne olduğunu buldum? Şeker olduğunu buldum. Bak 80 gram şeker varmış. Geriye kalan hocam 400 gramlık çözelti ya. 320 gramının ne olduğunu buluyorum? Su olduğunu buluyorum. Burası cepte. Sonra bana ne diyor? Yeni oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Hemen şunu yapıyorum. Kütlece yüzde eşittir diyorsun. Bak bir tane çizgi çiziyorsun çarpı 100 diyorsun. Bu sistemi yazdım. Çözünen bölü çözelti demeyeceğim. Şimdi benim içinde 80 gramlık şeker vardı. Tamam ama üzerine 100 gram daha şeker ekledi. Yani toplamda 180 gramlık şeker oldu. Benim çözeltim zaten 400 gramdı. 100 daha ekleyince çözelti ne kadar oldu? 500 grama geldi. 2 0 gitti, 2 0 gitti. Şurası kaç oldu arkadaşlar? 180 bölü 5. İki tarafı da 2 ile çarp 360 bölü 10. Yani kütlece %36'lık şeklinde karşına gelmiş olur. Tamam mı? Yani yaptığımız sistem ilk verdiğini bir analiz et. İçinde kimler var diye. Sonra eklemeyi çıkartmayı ona göre hareket ettirmiş oluyoruz. Peki geldim 8. soruya. Bu sefer yoğunluk katmış bak içine. Yoğunluğu 1,2 gram bölü santimetre küp olan 300 santimetre küplük bir çözeltide kütlece %5 magnezyum sülfat vardır. Buna göre çözeltideki magnezyum sülfat kaç gramdır? Olay şu gençler. Bak çözelti ne kadar? 300 santimetre küplük bir çözelti. Yoğunluğunu vermiş. Yoğunluk ne demekti gençler? D eşittir M bölü V demekti değil mi? Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Verdiği yoğunluk içerisindeki magnezyum sülfatın mı yoksa komple çözeltinin mi yoğunluğu? Soruya bakalım. Yoğunluğu 1,2 olan 300 santimetre küp çözeltide. Hocam o zaman bu çözeltiden bahsediyor. O zaman benim burada bulduğum şey çözeltinin yoğunluğudur. Peki çözeltinin yoğunluğu 1,2 eşittir. O zaman bulacağım kütle benim çözeltinin kütlesidir. Bölü bana verilen hacim çözeltinin hacmidir. Çarpı 300 dedim. Şimdi zaten şuradan da anlarsın. Santimetre küpleri birbirine attıracağız, götüreceğiz. Bir sıfır gitti, bir virgülü attım. 3 ile çarptım 36. Bir sıfır daha eklediğim zaman M eşittir ne oldu? 360 gramlık bir çözelti oldu. Çok dikkat et, çözeltisi hala. Çözelti. Tamam.
Bunda kütlece %5'lik diyor. Kütlecesi bulmak çok kolay. 360'ın %5'i ne yapacak? Hocam 5 bölü 100 gelecek mi? Bak bir 0 sildim, bir 0 sildim. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 18. Yani içerisinde 18 gram kim varmış arkadaşlar? Magnezyum sülfat varmış diyoruz. Tamam. Bütün sistem şu. İlk başta verdiği şeyin sana verilen magnezyum sülfatı mı yoksa komplenin mi olduğunu bilmen çok önemli. Çünkü bazen şöyle oluyor. Yoğunluk olarak magnezyum sülfatı veriyor, çözelti veriyor. Kafan karışıyor. O ikisini bir arada kullanamazsın. Yoğunluk kimin verildiyse çözeltiyi onun eklersin. Bulduğun kütle de çözeltinin kütlesi olur. Yani magnezyum sülfata ait olmaz. Evet, geldik 9. sorumuza. Diyor ki kütlece %20'lik 250 gram şekerli su çözeltisinde kaç gram şeker vardır? Çok çerez bir soru. Ne yapman lazım arkadaşlar? 250 gramlık bir çözeltinin %20'si diyor. %20'si şu demektir. Yani eğer ki 100 gramlık bir çözelti alırsan 20 gram şeker 250'de kaçtır mantığı gelir. 2 0 gitti, 2 0 gitti. Bunun içerisinde 50 gram kim varmış arkadaşlar? Şekeri, bak çözüneni bulursun burada. Şeker var. 250'nin o zaman 200 gramının kim olduğunu buldu. Su olarak karşımıza geldiğini bulduk. Bize neyi söylüyor? Kaç gram şeker vardır? 50 gram şeklinde karşımıza gelir. Geldik 10. soruya. Diyor ki 40 gram suda kaç gram tuz çözülürse çözelti kütlece %20'lik olur. Bak bu sefer kütlece %20 olduğunu vermiş. Eşittir dedim. Çizgisini çektim, çarpı 100 dedim. Bak sistem buydu ya. Çözünen böyle çözelti koymuyor muydu? Ne kadar tuz bilmiyorum. X gramlık bir tuz oldu. Peki ne kadarlık bir çözelti? Su artı tuz değil mi? Yani burası kaç gelecek? 40 artı x'lik bir çözeltinin olmasını bekliyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yapayım. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5 kaldı. İçler dışlar yaptığımda burası 40 artı x eşittir 5x. X'i buraya attım 4x. X dediğim şey o zaman kaç geldi? 10 gram şeklinde karşımıza geldi. Yani burada 40 gramlık suyun içerisinde 10 gramlık tuz çözersen %20'lik bir çözelti elde edermişsin. Geldim bir diğer soruya. Diyor ki kütlece %15'lik şekerli su çözeltisi hazırlamak istiyorum ben diyor. Gerekli olan su miktarının şeker miktarı oranı nedir? Şimdi hiçbir şey vermemiş, sadece kütlece %25'lik demiş ve bir oran istiyor senden. Şöyle diyelim mi arkadaşlar? Mesela su miktarına x diyelim. Şeker miktarına da y olduğunu söyleyelim. Şimdi normal kütlece %15'lik bir çözelti istiyorum. %15 eşittir. Çizgimi çekiyordum, çarpı 100 diyordum. Çözünen bölü çözelti ya. Çözünen kim? Şeker. Yani Y. Çözelti ne? Su artı şeker, yani X artı Y. Peki şöyle bir şey yapalım mı? Sadeleştirme yapalım. 5'e böldüm burayı 3 kaldı. 5'e böldüm burayı 20 kaldı. İçler dışlar yaptığımızda burası 3x artı 3y eşittir 20y geldi mi?
Yani 3x eşittir. Bunu karşıya attığımızda 17y geldi mi? Bizden ne istiyor gençler? Suyun şekere oranı. Yani x'in y'ye oranını istiyor. O zaman x'i yalnız bırakalım. X bölü y olacak. 3'ü karşıya attım, y'yi buraya attım. 17 bölü ne geldi gençler? 3 şeklinde geldi. Mesela burada bana şunu da söylüyorsunuz. Hocam ben şöyle buldum, ben böyle buldum. Arkadaşlar bunları birçok yoldan bulabilirsiniz zaten. Sıkıntı yok. Doğru yol açtıysan problem değil. Bunda şöyle bir şey yapsak olur muydu? 100 gramlık bir çözelti. Bak 100 gramlık bir çözeltim var ya. Bunun %15'i neymiş? Şekermiş. Geriye kalan arkadaşlar kaç olur? 85 mi oluyor? 85 gramı da su geldi mi? Senden ne istiyor? Suyun şekeri oranı. Yani 85 bölü 15 gelecek mi? İki tarafı da 5'e böldüğümde 5'e böldüğümde kaç geldi? 17 geldi. 5'e böldüğümde kaç geldi? 3 geldi. Yani aynı sonuca gene ulaşırsın. Fark etmez. Aa, ne kadar basit değil mi diyor. Ama çoğu yerde bunu bulamıyorsunuz gençler. O yüzden standartı bozmayın. Yani genelde bir tane yoldan öğrenmeye çalışın. Oradan da devam edebilirsiniz. Geldik çözeltilerin karıştırmasına. Şimdi bir tane çözelti bazlı olduğu zaman buluyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Dur inşallah. Peki hocam karıştırdığında ne yapacağız? Karıştırdığındaki olay şudur. Biz içerisindeki tuzdan yola çıkacağız her zaman için. Niye? İçine attığım tuzu asla ama asla değiştirmiyoruz. Peki nasıl olacak? Diyor ki aynı tür. Bak çok önemli bir cümle kuruyoruz. Zaten sizde şu anda TYT'de farklı tür çözelti karıştırmaz. O AYT'de. Aynı tür çözücü ve çözünen ile hazırlanmış. Birden fazla çözelti karıştırılırsa çözelti kütlesini yeni bir formülle hesaplıyoruz. Bak normal eskideki yöntemle hesaplıyoruz ama bunun çok pratiği var. Nedir bu? Birinci çözelti, hatta şöyle yapalım mı? Mesela demiştim ya, yüzde ne diyelim 20'lik atıyorum ne kadarlık çözelti olsun? 75 gramlık bir çözelti olduğu zaman. Biz hatırlıyorsanız çözeltinin kütlesiyle yüzdesini çarptığım zaman bunun sonucunda ne buluyorduk? Bir sıfır buradan gitti. Çarptım %50 bir daha götürdüm. 15 gram içerisinde şeker var diyorum değil mi? Aslında ben şöyle yapıyorum. Birinci çözeltinin kütlesi çarpı birinci çözeltinin yüzdesi. Bunun içerisindeki tuz ya da şekerlik oranı buluyoruz. Mesela diyelim ki tuz diyelim. Tuz 1'i bulduk. Birinciden gelen tuz miktarı. Aynı şeyi ikincideki kütle çarpı yüzde dersem tuz 2'yi bulduk mu? Bulduk. Peki bunu kaç tane varsa hepsini uygularsam en sonunda şunu bulur muyum? Son çözeltinin kütlesi çarpı son çözeltinin yüzdesi bana ne verecek? Toplam tuzu verecek değil mi? Toplam tuz. Mantıklı değil mi gençler? Niye? Soldaki kaptan bir tuz geliyor. Sağdaki kaptan bir tuz geliyor. Hepsini aynı yere karıştırdığım zaman tuzlar toplamı bana aynı tuzu verecek. O yüzden biz diyoruz ki bakın M1 dediğimiz şey birinci çözeltinin kütlesi çarpı birincinin yüzdesi. İkincinin kütlesi çarpı ikincinin yüzdesi, kaç tane varsa ekliyorsun ve en sonunda son çözeltinin kütlesi çarpı son çözeltinin yüzdesi diyorsun. Burada kritik bir detay var. Orası da şurada olacak. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki çözücü veya çözünen ilave ettiğin zaman aradaki şu işareti artı kabul edeceğiz. Niye? Eklemeler var. Eğer ki buharlaştırma derse o aradaki işareti eksi kabul ediyoruz. Burası cepte.
Çözücü buharlaştırmada ne dedik? Eksi. Peki hocam çözücü ilave edersen, yani saf su ilave edersen. Saf suyun içinde tuz var mı? Yok ki hocam, saf su ilave ediyorsun. O zaman yüzdesini sıfır kabul edeceğiz. Tamam mı? İçinde çünkü tuz yok. Benim amacım ne? Tuz bulmak. Tuz olmadığı için yüzdeyi sıfır kabul edelim. Eğer ki soruda sana saf tuz ilave ediyorsun derse, yani katı tuz ilave ediyorsan, bir çözelti yok. Direkt doğrudan tuz ilave etmiyor musun? O zaman yüzdesi kaç olacak? %100'lük olacak. Çünkü içinde çözünen yani bir sıvı yok. Tamamen tuz eklediğim için de yüzdesini bu sefer kaç kabul edecekmişiz? 100 olarak getirecekmişiz. Hocam ne demek istiyoruz? Örnekte açıklar mıyız? Şimdi 1. Bize diyor ki kütlece %10'luk 250 gram şekerli su çözeltisine 50 gram şeker eklendiğinde yeni çözeltinin kütlece yüzdesi kaç olur? Eskiden bunu şöyle yapıyorduk. Bak eskiden dedim 5 dakika önce. 250 gramlık bir çözeltim var. Çarpı. Ne kadarlık diyor? %10'luk diyor. O zaman %10'unu aldığımda 2 0 gitti, 2 0 gitti. Bunun içinde 25 gram kim varmış diyorduk? Şeker varmış diyorduk. Bunu buluyorduk. Geriye kalan 225 gram da kimmiş diyorduk? Su diyorduk. Sonra diyor ki bu çözelti 50 gramdan şeker eklendiğinde yeni çözelti yüzdesini şöyle bulacağız mı? Kütlece yüzde eşittir. Çizgimi çek çarpı yüzümü koydu. İçerisinde 25 gram vardı. 50 gram daha ekleyince 75 gram şeker etti. İçerisinde 250 gramlık çözeltim vardı. 50 gram daha ekleyince 250 artı 50'den 300 de burası yaptı mı? Gerekli sadeleştirmeleri yapınca 2 0 gitti, 2 0 gitti mi? Yani 75 bölü 3'ten de kaç geldi? Yeni çözeltim kütlece %25'lik şekline geldi. Bu şekilde buluyorduk. Peki yeni sistemde nasıl bulacağız? Artık diyoruz ki hocam bak, birden fazla maddeyi karıştırırsan, iç içe yaparsan, bunlar çözelti olur, katı ekler, sıvı ekler, ne olursa olsun. Diyoruz ki hocam birincinin kütlesi çarpı birincinin yüzdesi artı ikincinin kütlesi çarpı ikincinin yüzdesi eşittir son çözelti kütlesi çarpı son çözeltinin yüzdesi diyorduk. Birinci çözeltinin kütlesi ne kadar arkadaşlar? 250 gramlık bir çözelti. Yüzde kaç? %10'luk ya. Bunda şunu yapma. 10 bölü 100 yapma. Doğrudan onu yaz. Sebep ne? Burası toplam, burası eşittir ya. Yüzdeler zaten götürecek birbirini. Bir daha yüzde bölmeye çalışma. Artı ikincinin kütlesi ne kadar? 50 gram şeker ilave etmiş. Şimdi ne olduk ya? Heh, bir anda korktum değişince. 50 gram şeker gelmiş. O zaman burası 50 oldu mu? Çarpı. Dikkat. Şekerin yüzdesini kaç alacağım? %100. Niye? Su yok ki içinde. Çözelti değil. Doğrudan şeker ekliyorsun. O zaman buradaki yüzdeyi kaç aldım? 100 olarak aldım. Eşittir. Son çözelti kütlesi 250 buradan ekledik mi? Ekledik. 50 buradan ekledik mi? Ekledik. Son çözelti kütlesi 300 çarpı son çözeltinin yüzdesini bilmiyorsun.
Burada şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Aradaki işaret toplamı olduğu için yaptığım işlemi hepsini uygulamam lazım. 2 tane 0 sildim buradan. O zaman 2 0 bir buradan toplam olduğu için 2 0 da buradan silerim. Burası 25 artı 50 eşittir 3 çarpı yüzde son oldu mu? Yani 75 bölü 100, 3'ten %25 şeklinde karşımıza getirdik. Ne diyorum, ne yazıyorum? Niye böyle oldu? 25 diyorum, 27 yazıyorum. Hemen düzelteyim şunu. 25 şeklinde getirmiş olduk. Şimdi birçoğunuz şunu diyecek. Hocam bura daha iyi ya. Diyecek ama bence burası daha iyi değil. Niye? Bu basit bir soru. Karmaşık sorularda buradan çıkarken Allah'a emanet her tarafa bir şey yapıyorsunuz. Her tarafta bir orantı oluyor. Tık diye bulabilirsiniz gençler. Ve burada sadeleştirmeyi çok daha kolay görüyorsun. Ama burada bazen sadeleştirme ilk basamakta gelmiyor. Kötü rakamlarla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Peki geldik diğer sorumuza. Kütlece %18'lik tuzlu su çözeltisinin 240 gramına aynı sıcaklıkta 120 gram su ekliyor. Bak bu sefer su ekledik. Ne yapacağım? Hemen geldim diyorum ki M1 çarpı %1 artı M2 çarpı %2 eşittir M son çarpı yüzde son diyeceğim mi? Peki birinci çözeltinin kütlesi ne kadar? 240 gramlık bir çözelti kütlesi çarpı. Yüzdesi ne kadarmış? %18'likmiş. Artı dedim. İkinci çözelti ne? Hocam 120 gram saf su. Çözelti değil. O zaman yüzdesi ne? 0. %0 eklersen burası komple çiziklenir. Niye? 0 ile çarpma demek 0 geliyor demektir. Artı devam edelim. Son çözeltinin kütlesi ne kadar olacak? Şimdi 240 gramlık bir çözeltim vardı. 120 gram su ekledim. Toplam çözelti kütlesi ne oldu? 360 grama çıktı mı? Çarp son çözeltinin yüzdesi. Bütün mevzu bu. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bir 0 sildim, bir 0 sildim. 18'e böldüm 2, 18'e böldüm 1, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 12. Yani son çözelti kütlece %12'lik şeklinde karşımıza gelir. Bak ne kadar pratik geldi. Bunu diğer yoldan bulmaya çalışırsan 18'e 240'ı çarpmak zorunda kalacaktın. Buradan kötü bir rakam geliyordu. Ondan sonra 120'lik işlemi bir daha yapacaktın. Çıkan sonucu da 120 ekleyip bir daha toplayacaktın. İşin içinden çıkamıyordun. O yüzden burası senin için çok daha pratik oldu. Geldim diğer soruma. Diyor ki kütlece %10'luk sodyum sülfat çözeltisinin 200 gramına kütlece %40'lık 300 gramlık sodyum sülfat ekliyorum. Buna göre elde edilen yeni çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Bak iki tane farklı çözelti almış, aynı kabın içine atmış. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sistemim hep aynı, değiştirmiyorum. M1 çarpı %1 artı M2 çarpı %2 eşittir M son çarpı yüzde son şeklinde getireceğim. M1 dediğim şey ne kadar? 200 gramlık bir çözeltiden bahsediyorum. Çarpı yüzdesi ne kadar? %10'luk artı M2 dediğim şey ne kadar arkadaşlar? 300 gramlık bir çözeltiden bahsediyorum. Yüzdesi ne kadar? %40'lık. Eşittir dediğimde M son ne?
200 burası 300 burası topladığım zaman 500 gramlık bir kütle geldi. Çarpı son çözeltinin kütlesi ne olur dedik. Her tarafa aynı işlemi uyguluyorum. 2 0 sildim. Geldim 2 0 buradan sildim. Geldim 2 0 buradan sildim. Başka sadeleşme var mı? Var. 5'e de bölebiliriz. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 8. 5'e böldüm 2. Burada şuna çok dikkat edin. Sadeleştirmede karman çorman bir ortam çıkıyor ya. Çok dikkatli yapın ki işlem veya da rakam kaçırmayın burada. 2 ile 2'yi çarptım 4 artı 3 ile 8'e çarptım 24 geldi. Eşittir son çözeltinin yüzdesi diyeceğiz. Yani son çözelti kütlece %28'lik şeklinde karşımıza gelecek. Bak tek bir kalemle çözüyorum. Hiç uğraşmadan her şeyi buraya koyuyorum. Bu sistem ne olacak biliyor musunuz? AYT'ye geçtiğim zaman her yerde bu sistemi kurgulayacağız. Gazlarda uygulayacağım, çözeltilerde uygulayacağım, enerjide uygulayacağım, dengede uygulayacağım. Her yerde bu sistem var. Bu yüzden burada temellerini atıyoruz. Bizim bir sonraki adımımız da rahat edebilmek için. Peki geldik 15'e. Diyor ki kütlece %10'luk NaCl çözeltisi ile kütlece %20'lik NaCl çözeltisini karıştır diyor. Tamam dedin, karıştırayım. Yeni oluşan çözelti kütlece %16'lık olduğuna göre çözeltilerden alınan maddenin kütleleri arasındaki oran nedir? Şimdi bana bir kütle vermemiş gençler. O zaman şöyle diyelim mi? Birinci çözelti kaçlık? %10'luk çarpı birinci çözelti M1 kütlesi değil mi? Bilmiyorum, M1 dedim. Artı ikinci çözelti kütlece %20'lik. İkinci çözeltiye de M2 kütlesi diyeyim mi? Eşittir. Son çözelti kütlesi M1 artı M2 değil mi? Yani M1 artı M2 şeklinde geldi mi? Çarpı son çözelti yüzdesi kaçmış? %16'lıkmış. Aslında senden bu işlemi istiyor. Zaten oran istiyor. Bir oran bulacağız. Ne yapalım? Bir sadeleştirme yapayım. Mesela kaça böleyim? 2'ye bölsem burası 8 oldu. 2'ye böldüm burası 10. 2'ye böldüm burası 5 oldu. Şimdi 5 tane M1 artı 10 tane M2 eşittir. 8'i dağıttığım zaman burası 8 tane M1 artı 8 tane M2 geldi mi? Şimdi M2'yi buraya M1'i şuraya sallarsam 2 tane M2 eşittir 3 tane M1 geldi mi? Bizden ne istiyor? Çözeltilerden alınan maddenin kütleleri arasındaki ilişki. Herhangi birisini istiyordur arkadaşlar. Mesela biz şöyle bulalım. M1 bölü M2 oranını bulalım. Kaç bulduk? 3'ü buraya attık. O zaman 2 bölü 3 şeklinde bu oran geldi. Zaten şıklarda eğer ki şey demediyse 1'in 2 oranı gibi bir şey demediyse şıklarda ya 2 bölü 3 ya da 3 bölü 2 vardır. Ama başka bir seçenek yoktur. Bu ilk işlem. Peki buna bir de kolay yol atayalım mı? Eğer ki iki tane maddeyi karıştırdığını söylüyor ve bir oran istiyorsa, bak cümleye çok dikkat et. Bir oran istiyorsa ne yapabilirim?
Diyorum ki arkadaşlar birinci çözeltinin kütlesi yani M1'den yüzde kaç varmış arkadaşlar? %10'lukmuş. %10'luk dedim. İkinci çözeltinin kütlesi M2'den yüzde kaçlık varmış? %20'lik varmış. Bu ikisini karıştır diyor. Karıştırınca da yeni oluşacak çözelti kütlece %16'lık bir çözelti olsun dedi. Tamam dedim, yazdım. Şimdi burada senden istediğim şu. Mutlak değerce fark al. Yani eksi artı olmayacak. Mutlak değerce fark al. 10'dan 16'yı çıkartırsan kaç kaldı? 6. 20'den 16'yı çıkartırsan kaç kaldı? 4. Sadeleştirme yap. Cevap kaç geldi? 2 bölü 3. Yani M1 bölü M2 oranı kaç geldi? 2 bölü 3. Aa, ne kadar basit oldu. Ama hepsini yapamıyoruz. Bunu uygulamak için çok dikkat et. Sana bir oransal karşılık verecek. Diyecek ki birincinin ikinci oranı gibi bir oran verdiği zaman buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İki türlü de kullanabiliriz. Peki geldim 16. soruya. Bir tencereye alınan 1 kilogramlık şerbetteki. Şimdi genelde kilogramla ilişkim yok. Sil bunu. Şöyle yapma. 1000 gram yapalım mı gençler? Hatta bu eşitliği de şöyle yazayım. Arkadaşlar biz 1 kilogramın 1000 grama eşit olduğunu asla unutmayalım. Çok kullanacağız çünkü. 1000 gramlık şerbetteki şeker oranı kütlece %20 olduğu bilinmektedir. Geldim şuraya. Hocam 1000 gramın %20'si ne yapar? 20 bölü 100 yapmayacak mı? Yani 2 0 gitti, 1 0, 1 0 gitti. Burası 200 gramlık şeker yok muymuş içerisinde? Yani geriye kalan 800 gramı da suymuş. Bunu yazdım. Devam edeyim. Ocakta ısıtılan bu şerbetten 200 gram suyu buharlaştırılarak, şimdi 200 gramı göndereceğim. Çökme olmadan eski sıcaklığına dönülmektedir. Şimdi 200 gram buharlaştırıyorum, bir de çökme olmadan eski sıcaklığa geliyor. Son durumdaki çözelti kütlesi nedir? Hatta öbür öğrendiğimiz metottan devam edelim mi? Buharlaştırmalarda ne yapacağım? Hocam ben de 1000 gramlık çözelti vardı. Kütlece %20'lik dedim. Eksi. Niye? Buharlaştırdın. 200 gram su buharlaştırıyorsun ya. 200 çarpı 0 dedik mi? Hocam burası 0 geldi. Eksi dememin anlamı yok. Var. Nerede var biliyor musun? İşte şimdi gelecek. Çözelti kütlesi derken normalde 1000 artı diyorduk ya, artık 1000 eksi demek zorundayım. Yani buranın çözeltisi 800 gramlık olacak. Çarpı son çözelti yüzde şeklinde getireceğiz. Gerekli sadeleştirmeleri yapayım. 2 0 çizdim. 2 0 çizdim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4 kaldı. Bak 100 bölü 4'ten ne geldi? Kütlece %25'lik şeklinde karşımıza gelmiş olur. Yani buharlaştırdıktan sonra kütlece derişim ne oldu? Arttı. Mantıklı mı? Mantıklı. Niye? Çünkü sıvıyı arttırırsan, daha sıvıyı azaltırsan derişimi arttırmış olursun.
Geldik 17. soruya. Diyor ki kütlece %20'lik 210 gram tuzlu suya aynı sıcaklıkta 32 gram su ve 8 gramlık tuz ilave ediyor. Yeni çözelti kütlesi ne? Sistem, bak bir tane bildiğim sistem var. Olay şu. 210 gram kütlece %20'lik artı içine 32 gram su eklemişim. İçindeki 32 gram suyun yüzdesi 0 gitti. Artı bir de üstüne 8 gramlık tuz ilave etmişim. Kütlece yüzdesi 100 eşittir. 210, 32 daha 242. 8 daha ekleyince 250 gramlık yeni çözelti elde ettim. Bunun kütlece yüzdesi kaçtır diyeceğim. 1 0'ı çizdim, 1 0'ı sildim, 1 0 da buradan sildim. Ne yapalım? Bir daha tıt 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 tıt. Hatta şöyle yapayım mı? Benim için daha kolay olsun. Şu sıfır değil de yandaki sıfırı sileyim ben. Şuradaki sıfırı sileyim. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 2. 5'e böldüm 4. 4 ile 21'i çarptığımda burası 82 etti. Niye hep yanlış çarpıyorum bilmiyorum. Hatta 84 etti. 84 etti. Artı burası 0 gelmişti. Artı 8 çarpı 2'den de 16 geldi. Eşittir. Son çözeltinin kütlesi ne olacak? 90, 10 daha 100 olacak. Yani kütlece son çözelti %100 mü geldi? Bir yerde bir hata mı yaptık? Evet yaptık. Niye? Çünkü şurada şunu niye 100 yapıyoruz ki? Daha hala devam ediyoruz. 5'i sadeleştirmedik. Çarpı 5 var. O zaman burası 100 olmuştu. 100 bölü 5'ten kütlece yüzde kaçlık oldu? 20'lik şeklinde karşımıza geldi. Diğer türlü %100 oldu. Çok saçma gelmişti. En azından kurtardık. Şimdi bu sayede arkadaşlar bakın ufak bir işlem hatası yapsanız bile bunu çözebiliyorsunuz. O yüzden bu tarzda çözmeniz her zaman için daha fayda sağlamış olacak. Evet gençler. Buraya kadar kütlece yüzde derişim sorularını çözdük. Bunu iyice öğrendik. İyice sindirmeniz lazım. Burayı iyi tekrar edin. Daha sonra hacimce yüzdeye geçeceğiz. Aynı mantıkta çözeceğiz. Sadece çok ufak bir nüans farkı var. Onu da anlattıktan sonra çatır çatır bunları da çözmenizi bekliyorum. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.